Ay. Pişt. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Baba, iflasımızı ilan etmek zorundayız. Başka çaremiz yok.
Dur bakalım oğlum. Önce bir kahramanla konuşalım. Belki o bir hal çaresi bulur.
Kahraman mı? Hala kahramandan medet mi umuyorsun baba? Adamın eve uğradığı yok, çocukların yüzüne bile bakmıyor, işe uğradığı yok. Hala o yol bulur mu diyorsun? O kendi yolunu bile bulamıyor baba.
Kahraman hiç iyi değil Yakup. Ama toparlayacak, kendine gelecek. Sen abisi olarak bu kadar karşısında duracağına biraz destek ol bence.
Defne haklı. 2 senedir perişan oldu evlatçım.
Has evlat tabii.
Ya canım benim, yazık. Tabii çünkü onun canı can da bizimki patlıcan değil mi? Eğer düzlüğe çıkmazsa kahraman değil, hepimiz mahvolacağız. Kimsenin haberi yok. Yürü Şükran yürü. Rahat bırakalım da bitmiş bir adam nasıl bir aile düzlüğe çıkarır? Rahat rahat konuşsun sevgili ailemiz.
Bu sabah uyandığımda yanımda yatıyordun sevgilim. Bebeğimiz minik elleriyle parmağını tutmuştu. Bu anı aklıma kazımak istedim. Neden bilmiyorum. İçimi bir korku sardı birden. Ya bu mutluluk uzun sürmezse, ya birbirimizden koparırlarsa bizi dedim. Allah'a her gün yalvardım. Bizi birbirimizden koparma diye.
Hadi çak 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 yapalım. Bir tane çak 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 yapalım. Çak. Hadi çak çak çak. Evet. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Au! Bir tane daha yapalım mı? Bir tane daha.
Şuna bak, nasıl da keyfi yerinde. Onun malına mülküne dokunan olmadı tabii. Dua etsin kahramanın nikahlı karısı değil. Yoksa o yalı da giderdi elinden. Olan benim malıma mülküme oldu.
Ama hakkını yemeyelim Defne Hanım'ın. Çocuklar için ölüp bitiyor baksana. Ya bize hala ters ama. Abla hem ana oldu hem baba. Kahraman Bey'in yokluğunu hissettirmemek için çabalayıp duruyor. Çok değişti vallahi.
Aa, çok değişti. Sen öyle san. Onun derdi gücü kahraman. Nikahı bastıracak, rahatlayacak. Ama kahramanın da çok umrundaydı. Elif'in yasını tutup duruyor. İyice zıvanadan çıktı zaten.
Vallahi Kahraman Bey görsün görmesin. Bence toprağı çok seviyor Defne Hanım. Yani ilk başlarda dediğin gibi olabilirdi ama artık çok bağlandı. Hissediyor insan.
Vallahi böyle sevimli anne pozlarıyla herkesin gözünü boyuyor ama ben yutmam bunları canım.
Gülsüm, çocukların mamasını hazırlar mısın?
Tamam Defne Hanım.
Ay küstah. Böyle ben de çocuk bakarım.
Ay maşallah sana Defneciğim ya. Vallahi. Yesinler senin bu cici anne pozlarını. Kahramanı çok da umrundaydı.
Gel buraya sen, evet. Oo. Hı, oldu. Aysel, sakın toprağın püresine çilek katma. Bu ara alerjisi çoğaldı.
Tamam.
Gülsün, sirkeli suda yıkıyorsun değil mi onları? Allah korusun bak bakteri kaparlar, çok küçükler.
Hazır ettiniz mi çorbalarını çocukların?
Hazır hazır. Ben içireceğim bugün. Toprak biraz mızmız. Hem yemeklerini yediririm, hem kitap okurum, sonra uyurlar.
Tabii kızım. En iyisini sen bilirsin.
Kıymet Hanım, öğlene ne pişirelim?
Kimsede iştah kalmadı ki. Ne isterseniz pişirin. Defne.
Ne oldu Kıymet anne?
Az bir şey konuşalım mı seninle? Mamalarını sonra yedirirsin çocukların.
Kötü bir şey mi oldu?
<laughs> Sen de felaket tellalı kesildin başımıza.
Siz böyle söyleyince birden.
Ama işkillenmekte de haklısın kızım. Neler yaşamadık ki. Yeri geldi, aynı safta mücadele verdik. Yeri geldi düşman olduk birbirimize. Ama sonunda anladık ki biz kocaman bir aileyiz. Senin de bunda emeğin büyük.
Ben hiçbir zaman kopmadım zaten sizden. Her zaman gerçek ailem oldunuz.
Sağ ol kızım, var ol. Allah biliyor ya, hakkını yiyemem. Toprağı anasız bırakmadın. Mesuliyetin olmadığı halde kol kanat gerdin. Kolladın, büyüttün, bugünlere getirdin.
Ben çocukları çok seviyorum Kıymet anne. Ondan da bütün çaba. Bir sürü aksilikler oldu. Ama sonunda iki çocuğum oldu şimdi. Toprağın da bir farkı yok Ece'den.
Biliyorum, farkındayım. Ziya baban da farkında.
Ne mutlu bana. Bu zor günlerde azıcık yüzünüz güldüyse.
Öyle tabii, öyle. Şimdi yavrum, biz Ziya babanla konuştuk. Tabii sen de evet dersin diye düşündük.
Hangi konuda? Konakta kalmam konusundaysa
Senin bize zararın yok kızım. Bilakis faydan var. Tabii kalacaksın. Keşke temelli kalsan.
temelli.
Ziya baban kahramanla konuşmaya gitti. Evlenmenizi istiyor.
Gerçekten mi?
Ama tabii sen de istiyorsan.
Ben kahramanı hep çok sevdim Kıymet anne. O isterse dünyalar benim olur. Hem çocukların babasıyla büyür. Hem yeniden kocaman bir aile oluruz.
İnşallah.
Ama kahraman kabul eder mi ki? Çocuklarını bile görmüyor Elif'in hatırası yüzünden.
Edecek. Elif'in öldüğünü kabul etmek zorunda kızım. Hayata yeniden sarılmalı. Ama sen de çok sabır göstermelisin. Çok.
İnşallah dediğiniz gibi olur.
Aa, yalnız bundan sonrası hata kabul etmez kızım. Yalana asla yer yok. Bak biz Ziya Bey'le hep arkanda olacağız. Sana destek çıkacağız. Ama sen de söz ver. Sen bizi üzmeyeceksin. Kimse de üzülmeyecek.
Ben dersimi aldım Kıymet anne. Çocukların babasız büyütmek istemiyorum. Kahramanı kaybetmemek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Söz.